Efendim, İletişim Başkanlığı tarafından yirmi ülkede düzenlenen Daha Adil Bir Dünya Mümkün başlıklı panelin adresi bu kez Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ydü. Konuşmacılar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" söylemini farklı bakış açılarıyla ele aldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Daha Adil Bir Dünya Mümkün başlıklı panele ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın düzenlediği panele akademisyenler, gazeteciler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve bürokratlar katıldı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un video mesajıyla başlayan panelin moderatörlüğünü Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger yaptı. Panelde adil bir sistemin inşasında uluslararası toplum ve kuruluşların rolü, krizlerin işbirliğiyle çözümü ve etkin yönetişim modelleri ele alındı.
Burada daha adil bir dünyanın inşa edilmesinin yolları aşağı yukarı her disiplin açısından değerlendirildi.
Türk dünyası bir olmalıdır. Türk dünyası bir-birinin təhlükəsizliyindən, həm informasiya baxımından, həm müdafiə sənayesi baxımından, həm media platformaları baxımından dəstəklənməsinə ehtiyacı var. Çünki adil dünyanı ancaq türklər qura bilər. Tarixdə də türklər qurmuş.
Azerbaycan'da her zaman Türkiye'nin böyle işlerde önde gitmesini bekleriz. O yüzden sanırım çok verimli bir toplantıdır, faydalıdır. Hem de iletişim konusunda özellikle bizim dünya trendlerini yakalamamız lazım. Biliyoruz ki kardeş ülke Türkiye'de bu konuda çok ileridedir.
Stratcom Public Forum panelleri kapsamında düzenlenen etkinlik yirmi ülkede organize ediliyor.